Pazartesi günü bunu biri çekmiş. Tam perşembe APO'nun şeyi açıklanacağı dakikada açıklanması ve gündemini değiştirdiği, ben o yok ya öyle şey olur mu dedim.
Yani ne kadar önemli zannediyorlar insanlar kendilerini ya.
Türkiye'nin gündemi nasıl değişecek? APO'nun meselesi var diyorum. E, hayati mesele diyorum. beş milyonu geçmiş. E, efendim şey Dubai'de şu kadar, Fransa'da bu kadar. Uluslararası haberler. E, burada FETÖ parmağı olmaz. E, ama e, bir hakaretler seni tam da yirmi sekiz Şubat, tam da başörtü meselesi, yani bir başörtülünün, başörtülünün, ben çarşaf giysin isterim tabii, başörtüsü
Bak neredeyse diyecek ki kızım başörtülü diye yapıyorlar bunu diyecek. Neredeyse de diyemiyor yani. Öyle bir ortam olmadığının da farkında. Hoca zeki yani aptal da değil. Ya öyle bir ortam olmadığının da farkında. Ama neredeyse yani. Acaba desem mi diye tartıyor.
beni kesmez. Ben başörtülü olmasından da memnun değilim. Cicili bicili başörtü takmayı da ben caiz görmüyorum. Benim fetvalarım ortada, benim kızım diye ben kimseye hatır etmem. Ama tabii onlar başörtüyü de azmedemiyor. Sizi AK Parti zenginleri, sizi başörtülüler bir hakaretler, şurada görürsek öldüreceğiz, burada görecek keseceğiz, asacağız. beş binden fazla tehdit, tehdit, e, torunlar sekiz yaşında, büyük torun dokuz yaşına girecek, çocuklar daha arabaya binecek halleri kalmamış. Yani bu böyle olmamalı, böyle bir linç. Bu istediğin şekilde yapıcı tenkitler olur. Bu
Bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Çocukların arabaya binecek hali kalmamış arkadaşlar. Yazık günah değil mi ya? Hep sizin yüzünüzden.
o cübbeli din istismarcısı, cübbeli din istismarcısı. Yani şimdi bu olayın cübbeli din istismarcısının nereden geldi bu meclise? Yani bu haddini aştı. Haddini aşan her şey zıttına inkılap eder. Zaten bu kafadan dolayı iktidar olamıyorlar kendileri.
Ya bak ey C H P'liler duyun burada, tamam mı? Bak bu kafayla iktidar olamıyorsunuz. Siz de böyle çakarları çaka çaka gideceksiniz, tamam mı? Böyle acayip yollardan U dönüşü falan yapacaksınız. Kamera görünce kapatıp sonra dönerken tekrar bıt diye düğmeye basacaksın çakarın tuşuna. Ondan sonra çaka çaka gideceksiniz. Çakarı nasıl alacağınız belli olmayacak falan, öyle iktidara gelinebiliyor.